Değerli izleyenlerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan doğasıyla tarihiyle ünlü İstanbul'dan sizlerle beraberiz. Şimdi tane tane gidelim istiyorum çünkü gerçek anlamda özlenilen kokuları veren ürünleri çıkartıyorsunuz, hayata geçiriyorsunuz. Bu alanda ürün yelpazemizden biraz da el emeklerimizden bahsedelim. Biz burada ne yapıyoruz?
Biz burada ne yapıyoruz? Burada soba kovasını imal ediyoruz, semaver imal ediyoruz, sobaları imal ediyoruz. Aklınıza hayalinize ne gelirse her şeyi üretimini yapıyoruz.
Tamamıyla el emeği.
El emeği, özel mangallar yapıyoruz, İsteğe göre mangallar yapıyoruz. Yani burada girdiğinizde vakit her şeyi bulma mevcuttur. İki çeşit semaverimiz var, hatta üç çeşit. Bakır olanı var, üstten aşağı yakmalıdır. Suyun kömürle yanar. Bunu üstten aşağı yaktığımız zaman kömürle yandığı için azar azar kaynar ama lezzetli olur. Bir de çelikten yaptığımız var. Çeliğin de iki çeşidi var. Bir incesi var, bir kalını var. Kalını suyu soğutmuyor. Alttan yakmalı, rahat yakılabilir. Muslukları dönen kısımdandır, ortadan çıkar. Bir de alüminyum olanı var. Yarıdan yukarısı alüminyumdur. Su kaynadığı yerde alüminyum, demli de alüminyum olduğu için bunlar çok lezzet veriyor. Bir de çaydanlığı içinde olan var. Müşteri geldiği vakit her çeşidi bulma mevcuttur. Burada envai çeşit şömine tarzı sobalarımız var, fırın tarzı sobalarımız var, özel istekli sobalarımız var. Dış kabinlerde kullanmak için özel yaptığımız sobalar var. Yani burada geldiğiniz vakit evinize her türlü çeşitli sobayı bulma mevcuttur. Şimdi sobaların özellikleri şöyle. Soba kesinlikle bacaları açık olması gerekiyor çekim olması için. İkinci, kömürlü yanan sobalarda ilk önce kömür altına koyulur, üstüne odun koyulur ve öyle yakılır. Özellikle kovalı sobalarda vatandaş çok bilmez bir şekilde soba kullanıyor. Önce ızgarayı koyuyor, üstüne kovayı koyuyor ve bu sefer soba yanmıyor diyor usta. Halbuki kovanın içine ızgarayı koyacaksın, üstüne yani kovayı koyacaksın, üstüne ızgarayı koyacaksın, odunu, kömürü koyacaksın, ondan sonra odunu koyup yakacaksın. Ama halkımızın çoğusu şehirde yaşadığı için, soba kullanmayı pek fazla bilmedikleri için böyle bir sorunlar yaşıyoruz ara sıra. Talebe göre. Şimdi mesela sobanın tefolusu vardır. Bir de şeyi vardır, karantilisi vardır. Bu tefolusu şöyledir. Yanmaz, çekmez, fabrika hatasıdır. Normalde hurdaya gitmesi gerekiyor ama toplumda nalburlar ucuz diye alıyor, satıyor, vatandaş mağdur oluyor. Bizde öyle bir sorun yok. Bütün mallarımızı kontrollü, kaliteli kontrolünü yaparak müşteriye öyle teslim ediyoruz. Hatta aracımıza koyarken bile evin kapısına kadar teslim ediyoruz.